Şöyle az yumurtalı, diğer tariflere göre maliyeti oldukça düşük bir tepsi dolusu nefis bir trileçe yapalım. Ben çikolatalı soslu olarak hazırladım. İsterseniz karamel sos veya meyveli sos ile de hazırlayabilirsiniz. Detayları ve malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi öncelikle keki için 1 su bardağı toz şekeri, 4 tane oda sıcaklığındaki yumurtayı kaseye aldım. Mikserle yaklaşık 5 dakika yumurtaların rengi açılıp şeker biraz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kekte veya pandispanyada yumurta kokusu olmaması için mikserle iyice çırpmanız önemli. Ama mikseriniz yoksa bir tel çırpıcı veya çatal ile de biraz daha uzun olacak şekilde çırpabilirsiniz. İyice karıştırınca rengi böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi 1 su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. 5 yemek kaşığı irmiği ilave ediyorum. İrmiğin trileçede ne işi var demeyin. <laughs> Yumurtayı az kullandım. Az masraflı bir trileçe yapıyoruz ve aynı dokuda olmasını istiyoruz. Bu nedenle irmik kullanıyoruz. Dolu olacak şekilde 10 yemek kaşığı unu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı ilave ederek karıştırıyorum ve hamuru tamamlıyorum. Evet, kenarlarını şöyle topluyorum. Hamurun kıvamı böyle olmalı. Pişmek için hazır. Büyük dikdörtgen borcam kullanacağım pişirmek için. Kare olanını veya yuvarlak olan borcamı da kullanabilirsiniz. O tepsilerde yaparsanız trileçeniz biraz daha kalın olur. Tepsiyi çok az sıvı yağ ile yağladım. Hamuru boşaltarak eşit bir şekilde dağıtıyorum.
Fırını 170 derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 35-40 dakika kadar pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Üzeri hafif pembeleştikten sonra fırın kapağını açarak kürdan testi ile pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Bu süre içerisinde ıslatacağımız sütlü karışımı da hazırlayalım. Öncelikle 1 su bardağı sütü ve 1 paket kremayı tavaya alıyorum. 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Ve ocağa alarak şeker eriyinceye kadar biraz ısıtıyorum. Kaynatmıyoruz. Sadece karıştırarak şekeri eritmemiz yeterli. Evet, ısıttım, ocaktan aldım. Şimdi kalanına 4 su bardağı soğuk süt ilave ederek karıştırıyorum. Toplamda 1 litre süt kullanmış oldum. Tamamen soğuması için soğuk bir ortamda bekletiyorum. Balkonda bekletebilirsiniz veya buzdolabına da alabilirsiniz. Evet, kek de fırından çıktı. İlk sıcağının geçmesi için 10 dakika kadar bekledim. Şimdi soğumuş olan sütlü karışımı üzerine döküyorum. Sütü hızlı bir şekilde çekti gördüğünüz gibi. Şimdi oda sıcaklığına gelmesi için biraz bekliyorum. Sonrasında buzdolabına kaldırıyorum. Kek tamamen soğuduktan sonra ve biraz dinlendikten sonra buzdolabında yaklaşık 1-2 saat sonra çikolatalı sosunu hazırlıyorum. Bir paket kremayı tavaya alıyorum ve çikolatanın eriyebileceği sıcaklığa gelinceye kadar biraz ısıtıyorum. Krema ısındıktan sonra bir paket yani 60 gram sütlü çikolatayı ve 60 gram bitter çikolatayı ilave ediyorum ve çikolatalar eriyinceye kadar karıştırıyorum. Çikolata erimediyse kremayı fazla ısıtmamışsınız demektir. Tekrar ocağa alarak bir miktar daha ısıtabilirsiniz ve karıştırarak çikolatayı eritebilirsiniz. Çikolatalı sosunu da biraz soğuması için bekledim. Şimdi trileçenin üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde dağıtıyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benimle bu videoda ilk defa karşılaşanlar ve bilmeyenler için ben Eskişehirliyim. Şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Evet, üzerindeki çikolatalı sosu da döktükten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve tamamen soğumaları, bütünleşmeleri için en az 2 saat daha buzdolabında bekletiyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Dilimlerin daha düzgün görünmesi için gördüğünüz gibi her kestiğim bölümden sonra bıçağı havlu kağıt ile siliyorum. Fazla söze gerek yok. Tek kelimeyle şahane oldu. Mutlaka deneyin. Tam ölçülü bir tariftir. Güvenerek yapabilirsiniz. Denerseniz, tadarsanız da görüşlerinizi yorum bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu harika tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.